Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Kuzey'i ikinci kez trolleyeceğiz. Ama yok ne oluyor?
Tamam.
Neyse.
Oha gerçekten
İşte kesinlikle ses sohbette değil. Başlıyoruz. Nerede lan bu? Neyse yanlışından ben hile olmaz zaten. Amına koyayım. Kaç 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 kaç. Bum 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 bum. Camı mı kırdın lan? Yok kırmamış.
camı kırmadım.
Abi geliyor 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 geliyor. O canlı kim oğlum ya, canlı zannettim ben. <laughs> Lan geliyor.
Canlı mı? Cansız mı olacak oğlum?
Canlı zannettim dedim. Lan ne oluyor Kuzey? <laughs> Neyse arkadaşlar. Gel gel. Bom bom bom. <laughs> Ne oğlum bu ne bu ne? Kuzey açıklayabilirim. Kuzey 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 kuzey. Kuzey açıklayabilirim. Kuzey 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 kuzey. Kuzey açıklayabilirim. Kuzey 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 açıklayabilirim.
Evet mi? Kuzey. Sana gö gö
Açıklayabilir. Kuzey burada mesaj bir şey yazmış, şey yazmış. Size sizin fazla biliyor musun? Aa!
kesin kesin e, şeydir ya. Kesin e, işkence makinesidir.
<laughs> Arkadaşlar.
O değil değil mi Kuzeyciğim? O eğer oysa e, ekranı açsın diyeceğim.
Kuzey'i trolledim. üç yapacağız. Ve orada da Kuzey'in götüne çubuğu sokacağız. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bana, bana da bana da ekranı.